Taha Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta-Ha. Biz Kur'an'ı sana sıkıntı çekesin diye indirmedik. Yeri ve en yüksek gökleri yaratan Allah'ın indirmesi olarak saygı duyanlara sadece gerçeği hatırlatmak için gönderdik. Rahman arşa istiva etmiştir. Göklerde, yerde, ikisi arasında ve toprağın altındaki her şey sadece O'na aittir. Sözü açıktan söylesen de O gizliyi ve gizlinin gizlisini bilir. Allah kendisinden başka ilah olmayandır. En güzel isimler de yalnızca O'na aittir. Musa'nın haberi sana ulaştı değil mi? Hani o bir ateş görmüş ve ailesine siz burada bekleyin, bir ateş gördüm. Umarım ki ondan size bir kor, bir tutam ateş parçası getiririm veya ateşin yanında bir rehber bulurum demişti. Oraya ulaştığında tarafımızdan kendisine şöyle seslenilmişti. Ey Musa! Şüphesiz ki ben, evet ben, senin Rabbinim. Hemen ayakkabılarını çıkart. Şüphesiz ki sen iki kez kutsanmış Tuva Vadisi'ndesin. Seni elçi olarak ben seçtim. Vahyedilmekte olanı dinle. Şüphesiz ki ben, evet ben, Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Bana kulluk et ve beni hatırlamak için namaz kıl. O son saat mutlaka gelecektir. Herkese peşinde koştuğu şeyin karşılığı verilsin diye neredeyse onu kendimden bile gizleyeceğim. Ona inanmayıp arzusuna uyanlar sakın seni ona, son saate inanmaktan alıkoymasın. Sonra mahvolursun. Ey Musa, şu sağ elindeki nedir bilir misin diye sormuştu. Musa, o benim asamdır. Ona dayanır, onunla davarlarıma yaprak silkelerim. Benim ona başka ihtiyaçlarım da vardır demişti. Allah onu yere at ey Musa demişti. Musa da hemen onu yere atmıştı. Bir de ne görsün, o asa yılan olmuş sürünüyor. Allah onu al ve korkma, biz onu eski haline çevireceğiz. Elini koltuğunun altına koy. En büyük ayetlerimizden, mucizelerimizden birini sana göstermemiz için bir başka ayet, mucize olarak elin kusursuz ve lekesiz beyazlıkta çıkacaktır demişti. Allah şöyle demişti: Firavun'a git. O iyice azdı.
Musa ise şöyle dua etmişti. Rabbim, benim için yüreğime genişlik ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimden bağı çöz ki sözümü anlasınlar. Bana, ailemden kardeşim Harun'u vezir, yardımcı görevlendir. Onunla arkamı güçlendir. Onu işime ortak, destekçi kıl. Bu sayede seni çok tesbih edelim, yüceltelim. Seni çok analım. Şüphesiz ki sen bizi görensin. Allah şöyle demişti. Ey Musa! İstediklerin sana elbette verildi. Yemin olsun ki sana bir kez daha lütufta bulunmuştuk. Hani annene vahyedilecek şeyi şöyle vahyetmiştik, bildirmiştik. Onu, Musa'yı sandığa koy ve onu nehre bırak. Nehir onu kıyıya bıraksın. Benim de onun da düşmanı olan biri onu alsın. Sana tarafımdan bir sevgi vermiştim. Böylece gözetimimde yetiştirilesin diye böyle yapmıştık. Hani kız kardeşin, ablan, Firavun ailesine gidip ona bakacak birini size göstereyim mi demişti. Böylece gözü aydın olsun ve artık üzülmesin diye seni annene geri vermiştik. Gençken birini öldürmüştün. Seni endişeden kurtarmıştık. Böylece seni iyiden iyiye denemiştik. Bu nedenle Medyen halkı arasında senelerce kalmıştın. Ey Musa! Sonra da bir plana göre bu makama gelmiştin. Ben seni kendim için seçmiştim. Sen ve kardeşin Harun delillerimle gidin. Beni anmada, öğütlerim konusunda gevşek davranmayın. Firavun'a gidin. Şüphesiz ki o iyice azdı. Ona yumuşak söz söyleyin. Umulur ki gerçeği hatırlar veya saygı duyar. Musa ve Harun, Rabbimiz, doğrusu onun bize kötülük yapmasından veya iyice azmasından endişe ediyoruz demişlerdi. Allah ise şöyle demişti. Korkmayın, elbette ben sizinle beraberim, duyuyor ve görüyorum. Ona, Firavun'a gidin ve deyin ki, şüphesiz ki biz Rabbinin elçileriyiz. İsrailoğullarını bizimle gönder. Onlara eziyet etme. Elbette biz sana Rabbinden bir delil ile geldik. Selam, esenlik, rehbere, vahye uyanlara olacaktır. Azabın gerçeği yalanlayıp yüz çevirenlere uygulanacağı elbette bize vahyolunmuştur. Firavun, ey Musa, Rabbiniz de kimmiş demişti. Musa da, bizim Rabbimiz her şeye yaratılışını veren, sonra da yaratılışa uygun yol gösterendir demişti. Firavun, peki önceki nesillerin hali ne olacak diye sormuştu. Musa ise şöyle demişti. Onlar hakkındaki bilgi Rabbimin katında bir kitaptadır. Rabbim şaşırmaz ve unutmaz.
Allah yeri sizin için beşik yapan, onda sizin için yollar açan ve gökten de su indirendir. O, su sayesinde çeşitli bitkilerden de çiftler çıkartmıştık. Yiyin, hayvanlarınızı otlatın. Şüphesiz ki bunda kötülüklerden engelleyen akıl sahipleri için deliller vardır. Sizi topraktan yarattık. Sizi yine oraya döndüreceğiz ve bir kez daha sizi oradan çıkaracağız. Yemin olsun ki ona, Firavun'a bütün delillerimizi göstermiştik. O ise yalanlamış ve yüz çevirmişti. Firavun demişti ki, ey Musa, yaptığın büyüyle bizi yurdumuzdan çıkarmaya mı geldin? Biz de sana aynen onun gibi bir büyü yapacağız. Seninle bizim aramızda, senin de bizim de muhalefet edemeyeceğimiz uygun bir yerde buluşma zamanı ayarla. Musa şöyle demişti: buluşma zamanınız süs, bayram günü ve insanların toplanacağı kuşluk vaktidir. Bunun üzerine Firavun dönüp gitmiş, hilesini toplamış, sonra da buluşma yerine gelmişti. Musa onlara şöyle demişti: yazıklar olsun size, Allah'a iftira etmeyin. Yoksa o da bir azap ile kökünüzü kazır. Allah'a iftira edenler elbette kaybedenlerdir. Büyücüler durumların aralarında tartışmış, gizlice fısıldaşmışlardı. Şöyle demişlerdi: bu ikisi, Musa ve Harun, büyüleriyle sizi yurdunuzdan çıkartmak ve örnek yolunuzu ortadan kaldırmak isteyen iki büyücüdür. Musa, hilenizi toplayın, yanınıza alın. Sonra da sırayla gelin. Bugün üstün gelen elbette başaracaktır. Büyücüler, ey Musa, ya önce asayı sen atacaksın ya da ilk atanlar biz mi olalım demişlerdi. Musa, hayır, siz atın demişti. Bir de ne görsün, büyüleri sayesinde ipleri ve asaları gerçekten kendisine koşuyormuş gibi görünüyor. Musa o esnada içinde bir korku hissetmişti. Biz de Musa'ya şöyle demiştik: korkma, şüphesiz ki sen galip geleceksin. Sağ elindekini yere at da onların yaptıklarını yutsun. Yaptıkları sadece bir büyücü hilesidir. Büyücü ise nereye gelirse gelsin, ne yaparsa yapsın başarılı olamaz. Büyücüler secdeye kapanmış, Harun'un ve Musa'nın Rabbine iman ettik demişlerdi. Firavun şöyle demişti: ben size izin vermeden ona iman ettiniz, öyle mi? Şüphesiz ki o Musa size büyü öğreten büyüğünüzdür, akıl hocanızdır. Dönekliğinizden, Musa'nın dinine dönmenizden dolayı elbette ellerinizi ve ayaklarınızı kestireceğim. Sizi elbette hurma dallarına asacağım. Hangimizin azabı daha şiddetli ve kalıcı olduğunu elbette bileceksiniz.
Büyücüler şöyle demişlerdi: Bize gelen apaçık bilgilere ve bizi yoktan yaratana karşı asla seni tercih etmeyeceğiz. Yapacağını yap. Sen ancak bu dünya hayatında hükmünü geçirebilirsin. Hatalarımızı ve senin bize zorla yaptırdığın büyüyü bağışlaması için Rabbimize iman ettik. Ona güvendik. Allah hayırlı olandır. Ödülü ve azabı daha kalıcıdır. Kim Rabbine suçlu olarak gelirse cehennem sadece onun içindir. Orada tam ölmeyecek ve dirilemeyecektir. Kim de iyi işler yapmış bir mümin olarak ona gelirse üstün dereceler sadece bunlar içindir. Yani içlerinde ebedi kalacakları, altlarından ırmaklar akan, durmaya değer cennetler. İşte kötülüklerden arınanların karşılığı budur. Yemin olsun ki Musa'ya, kullarımla birlikte geceleyin yola çık. Yetişilmekten korkmaksızın ve boğulmaktan endişe etmeksizin onlara denizde kuru bir yol aç diye vahyetmiştik. Firavun askerleriyle birlikte onların peşine düşmüştü. Denizde onları kuşatan şey, felaket onları kuşatmıştı. Çünkü Firavun kavmini saptırmış ve onlara doğru yolu göstermemişti. Ey İsrailoğulları! Elbette sizi düşmanınızdan kurtarmıştık. Tur'un, Sina Dağı'nın sağ tarafında oraya gelmeniz için sizinle sözleşmiş ve size kudret helvası ile bıldırcın eti ikram etmiştik. Size rızık olarak verdiğimiz tertemiz şeylerden yiyin. Bu konuda sınır aşmayın. Sonra gazabım size gelir. Gazabım kime gelirse elbette o yıkılıp gitmiştir. Şüphesiz ki ben Allah'a yönelen, iman edip iyi işler yapan, sonra da doğru yolda olan kimseyi çok bağışlayıcıyım. Ey Musa! Seni kavminden ayrılmak üzere acele ettiren ne ki? Musa, onlar benim arkamdalar. Rabbim, memnun olasın diye sana gelmek için acele ettim, demişti. Allah şöyle buyurmuştu. Elbette senden sonra biz kavmini imtihan etmiştik. Samiri onları yoldan çıkartmıştı. Bunun üzerine Musa öfkeli ve üzüntülü olarak kavmine dönmüş ve onlara şöyle demişti. Ey kavmim! Rabbiniz size güzel bir vaatte bulunmamış mıydı? Size zaman mı çok uzun geldi? Yoksa Rabbinizin gazabının size gelmesini mi istediniz? Ve bana verdiğiniz sözden döndünüz? Kavmi şöyle demişti. Biz sana verdiğimiz sözden kendi başımıza dönmedik. Fakat o kavmin Mısırlıların ziynetinden bir takım ağırlıklar yüklenmiştik. Onları çıkarıp ortaya atmıştık. Aynı şekilde Samiri de kendi taşıdığı buzağı heykelini oraya bırakmıştı.
Samiri onlar için önlerine boğuk bir sese sahip ceset şeklinde bir buzağı heykeli çıkartmıştı. Birbirlerine işte bu sizin de Musa'nın da ilahıdır. Fakat Musa bunu unuttu demişlerdi. O heykelin kendilerine herhangi bir söz çevirip söyleyemediğini, kendilerine hiçbir zarar da yarar da veremediğini görmüyorlar mı? Yemin olsun ki Harun daha önce onlara, ey kavmim, siz bununla buzağı heykeliyle sadece imtihan edildiniz. Şüphesiz ki Rabbiniz Rahmandır. Bana uyun ve emrime itaat edin demişti. Kavmi, Musa bize dönünceye kadar buzağı heykeline boyun eğmeye devam edeceğiz demişti. Musa geldiğinde, ey Harun, sapkınlığa düştüklerini gördüğünde bana uyman konusunda seni engelleyen neydi? Sen de mi emrime asi oldun demişti. Harun şöyle demişti. Ey annemin oğlu, saçıma sakalıma yapışma. Şüphesiz ki ben senin İsrailoğullarının arasına ayrılık düşürdün, sözümü tutmadın demenden korktum. Musa, ey Samiri, ya senin durumun, derdin nedir demişti. O da, ben onların göremediği bir gerçeği gördüm. Elçinin mesajından bir kısmını aldım ve onu attım. İşte böyle. Bunu nefsim bana hoş gösterdi demişti. Musa şöyle demişti. Çık, git. Artık hayatın boyunca sen sadece bana dokunmayın diyeceksin. Ayrıca senin için kurtulamayacağın bir sözleşme, ceza günü daha var. Tapmakta olduğun ilahına bir bak. Elbette onu, heykelini yakacağız. Sonra da elbette onu parçalayıp denize savuracağız. Sizin ilahınız kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Onun ilmi her şeyi kapsamıştır. İşte böylece geçmiştekilerin haberlerinden bir bölümünü sana anlatıyoruz. Elbette sana tarafımızdan gerçeği hatırlatan bir mesaj verdik. Ondan yüz çeviren kişi, kıyamet günü içinde ebedi kalacakları ağır bir günah yükünü yüklenecektir. Bu, onlar için kıyamet gününde ne kötü bir yüktür. O gün sura üflenecektir ve biz o zaman suçluları gözleri korkudan donuk, dışarı fırlamış bir halde toplayacağız. Aralarında dünyada sadece 10 gün kaldınız diyerek fısıldaşacaklar. İçlerinden yolu en iyi, örnek olan en akılları sadece bir gün kaldınız dediğinde diğerlerinin neler söyleyeceklerini çok iyi bileniz. Sana son saatte dağların durumundan soruyorlar. De ki Rabbim onları şiddetli bir şekilde savuracaktır. Orayı, yerlerini dümdüz, bomboş bırakacaktır. Orada hiçbir çukur ve tümsek göremeyeceksin. O gün insanlar yan çizemeyecekleri davetçiye uyacaklardır. Rahman'ın huzurunda sesler kısılmış olacaktır. Fısıltıdan başka hiçbir şey duymayacaksın.
O gün Rahman'ın izin verdiği ve sözünden razı olduğundan başkasına şefaat yarar sağlamayacaktır. Allah şefaat bekleyenlerin önündekilerini de arkalarındakini de bilir. Onlar bilgi bakımından onu kuşatamazlar. Bütün yüzler gerçek, diri ve hayatı elinde tutan Allah için boyun eğmiş olacaktır. Zulüm, şirk yüklenen yüzler ise elbette perişan olacaktır. Kim mümin olarak iyi işlerden yaparsa artık o haksızlıktan da hakkının çiğnenmesinden de korkmayacaktır. Biz o Kur'an'ı insanlar takvalı, duyarlı olsunlar veya onlar için gerçeği hatırlatma oluştursun diye Arapça bir Kur'an olarak indirdik ve uyarıları onda tekrar tekrar açıkladık. Gerçek hükümdar olan Allah yücedir. Sana onun vahyi tamamlanmadan önce Kur'an'la ilgili acele etme ve Rabbim ilmimi arttır de. Yemin olsun ki biz daha önce de Adem'e ağaca yaklaşmaması için ahit, emir vermiştik de o unutmuştu ve onda bir kararlılık bulamamıştık. Hani meleklere Adem için Allah'a secde edin demiştik. Onlar da hemen secde etmişlerdi, İblis hariç. O secde etmemekte direnmişti. Demiştik ki, ey Adem, bu iblis hem senin için hem de eşin için düşmandır. Sakın sizi cennetten, bahçeden çıkarmasın. Sonra sıkıntı çekersin. Orada cennette acıkmayacak ve çıplak kalmayacaksın. Orada susamayacak ve kuşluk sıcağından da etkilenmeyeceksin. Buna rağmen şeytan ona, Adem'e vesvese verip, ey Adem, sana ebedilik ağacını ve sonu gelmez bir otoriteyi göstereyim mi? Demişti. Adem ve eşi yasak ağaçtan yemiş ve edep yerleri görünmüştü. Ardından bahçenin yapraklarından üzerlerini örtmeye başlamışlardı. Böylece Adem unutarak Rabbine karşı gelmiş, asi olmuş ve hata yapmıştı. Daha sonra Rabbi onu, Adem'i seçkin kılmış, tevbesini, yönelmesini kabul etmiş ve ona doğru yolu göstermişti. Allah şöyle demişti: birbirinize düşman olarak hepiniz oradan, bahçeden inin. Artık benden size bir hidayet geldiğinde kim hidayetime uyarsa sapmayacak ve sıkıntı çekmeyecektir. Kim de benim zikrimden, Kur'an'dan yüz çevirirse şüphesiz ki onun için sıkıntılı bir hayat olacak ve biz onu kıyamet günü kör olarak dirilteceğiz. Bu kişi, Rabbim beni neden kör olarak dirilttin? Oysa ben gören biriydim diyecektir. Allah şöyle buyurmuş olacaktır. İşte bu şekilde sana ayetlerimiz gelmişti de sen onları unutmuştun. Bugün de aynı şekilde unutulacaksın.
Haddi aşanları ve Rabbinin ayetlerine inanmamış olanları işte böyle cezalandıracağız. Ahiret azabı ise elbette daha şiddetlidir ve daha kalıcıdır. Yurtlarında dolaştıkları, kendilerinden önceki nice nesilleri helak etmiş olmamız onlara bir yol göstermedi mi? Şüphesiz ki bunda kötülüklerden engelleyen akıl sahipleri için deliller vardır. Rabbinin sözü ve belirlenmiş bir süre olmasaydı azap kaçınılmaz olurdu. Onların söylediklerine sabret. Güneşin doğuşundan önce ve batışından önce Rabbini hamd, övgü ile tesbih et, yücelt. Gecenin bir kısım saatlerinde ve gündüzün uçlarında da tesbih et. Yücelt ki huzur bulasın. Sakın içinde kendilerini denememiz için pek çok çifti yararlandırdığımız dünya hayatının süsüne gözlerini dikme. Rabbinin rızkı hem hayırlı olandır hem de daha kalıcıdır. Ailene, destekçilerine ibadeti, namazı emret. Kendin de ona sabırla devam et. Senden rızık istemiyoruz. Seni de biz rızıklandırıyoruz. Mutlu son, takvalı, duyarlı olanlar içindir. Kafirler, Muhammed bize Rabbinden bir ayet, mucize getirseydi ya dediler. Önceki sayfelerin, kitapların açıklaması onlara gelmedi mi? Biz vahiy göndermeden önce onları bir azapla helak etseydik, Rabbimiz bize bir elçi göndermen gerekmez miydi? Ki aşağılık duruma düşmeden ve perişan, rezil olmadan önce ayetlerine uysaydık derlerdi. De ki, herkes beklemektedir. Siz de bekleyin. İleride düzgün yolda olan halkı ve doğru yola ulaşanların kimler olduğunu bileceksiniz.